Evet, bu videoyu neden çekiyorum çünkü öncekine o kadar söz yapmayız. Bunun ismini kim koydu? Invite Manager'ı. Ne oluyor lan? Evet, bu videoyu neden çektiğimi bilmiyorsunuz. Önceki videosu ad izlendi diye. Ve şimdi Discord'dan hani böyle 30 görüntüleme aldım ya. Onu görüntüleme için yapmadım. Troll amaçlı yaptım. Hatta açıklamaya bakarsanız orada yazıyor. Troll amaçlıdır. Discord'un yanında. Altında pardon. Yani ya bu kadar ya. Neyse onu geçelim de. 7 dakikada ya işte kaç dakikada videonun sonunda söyleyeceğim. İşte bir mükemmel mük bir Discord sunucusu kurulur diyeceğim de sen aşağı niye kayıyor. Kaydıraktan kaydım, kaymaz olaydım. Ya şimdi eğer şimdi YouTuber'sanız şimdi buraya işte yani video odası veya öyle şeyler yapabilirsiniz. Hatta hemen şöyle yapalım. Al, YouTuber'sınız böyle yapabilirsiniz. Tabi bunu ses kanalı olarak yapın. Roller nasıl eklenir? Ona gelelim. Yo, ona gelmeyelim şimdi. Metin kanallarında yani rank yapmak istiyorsanız yine MEE6 bota danışın. Yani şu bota, nerede o bot? Kendi sunucuma gitmem lazım. Gel buraya. MEE6 bot. Aha, buraya gidiyorsunuz ve roller falan filan deyip rank falan filan deyip yapıyorsunuz. Hemen şöyle rolü göstereyim ben size. Sunucu ayarlarına geliyorsunuz. Sonra rollere tıklıyorsunuz. Bu artıya basıp mesela kurucu ben olacağım. Kurucu. Mesela böyle şeyler. Kurucuya zaten yani bütün rollere bundan yapın. Herkese bunu istediğiniz yapabilirsiniz de yönetici zaten bunu açıklamasını okuyun mesela. Bu izin sahip üyeler bütün izinlere sahiptir ve ayrıca kanala özel izinleri atlayabilir. Bu verilebilecek tehlikeli bir izindir. Gerçekten öyle bir şey. Diğerleri size bağlı. Yani sizin isteğinize bağlı. Böyle bir tane yetkili yapın ama çok güvendiğiniz.
Neyse tamam, onu geçin hemen. Mesela çok güvendiğim bir arkadaşıma hemen bir şöyle bir göstereyim. Ya işte Gangster işte bu şey Tuncay. Evet, Tuncay diye bir arkadaşım bu. Yani şu anda en güvendiğim arkadaşım bu diyebiliriz. Çünkü yok lan. İkinci güvendiğim arkadaşım neredesin lan sen? İkinciye merhaba diyeyim. <laughs> Bununla şey bana bu Bandicam falan bana öğretti yani. Bunun Discord'una gelin. Var mı ki? He, YouTube kanalı vardı. İsterse koyarım ama şu an çevirmiş. Koymayacağım. Üçüncü güvendiğim kişi acaba kim olabilir ya? Acaba kim olabilir? Evet, Aslan olabilir. <laughs> Aslan şey işte Yusuf bizim. İntikam GTL olan Yusuf da. Lan şu profil fotosunu nasıl yapıyor? Bana da göster. Ah. Yazmalara hiç bakmayın bence. Yani en güvendiğiniz arkadaşlar falan. Hapşıramadım. Neyse, onları etkili yapabilirsiniz. İşte buradan sonra... Ya benim burnuma neden bir şey geliyor da ben hapşıramıyorum. Neyse buradan işte chat'e MC at botunu ekleyip, nerede o MC? Daha bunu ekleyip direkt şey yapabilirsiniz. Direkt buradan işte kayıt sistemi kurabilirsiniz. Veya Lore diye bir tane bot var. Nerede o bot? Lore diye bir tane bot var. Onu yapıp direkt sunucunuzu bot yapmış gibi gözüktürebilirsiniz. Neyse, oha bayağı var. Neyse, bu video bu kadardı. Bye bye.